T R T Halk Konserleri Şerefli Koçhisar'dan bu güzel izleyicinin katılımıyla sürüyor, güzel katılımıyla sürüyor. Şimdi yine Türk sanat müziği diyoruz. Müzik ve sahne dünyasında yer aldığı günden bu yana Türk sanat müziğinde fırtınalar koparan bir sanatçımızı çağırmak istiyorum. Alkışlarınız Pinar Elice için. Şerefli Koçhisarlı konuklarımızın bu coşkusunu nasıl buldunuz?
Gerçekten e, coşkusuna diyecek yok ama misafirperverlikleri de coşkuları kadar mükemmel, güzel. Ben e, Şerefli Koçhisar'da bulunmaktan son derece mutluluk duyuyorum. Sizler mutlu musunuz bu gece? <laughs> Sayın değerli belediye başkanımız Sezai Bey olsunlar, değerli ailesi olsun. Bizle çok yakından ilgilendiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Binlerce teşekkürlerimi sunuyorum ben kendilerine. <laughs>
Ve ben sizi onlarla baş başa bırakıyorum.
Peki, teşekkür ederim. Evet. Hep beraber. Hep beraber. Geceleri rüyamda görüyorum seni ben, inan deliler gibi seviyorum seni ben. Geceleri rüyamda görüyorum seni ben, inan deliler gibi seviyorum seni ben. Beni yakan ateşsin, her gün doğan güneşsin, aldığım her nefesin, seviyorum seni ben. Beni yakan ateşsin, her gün doğan güneşsin, aldığım her nefesin, seviyorum seni ben. Açma benimle arayı, bu aşk alır parayı.
Seviyorum seni ben. Koşa koşa gel bana, canım feda baksana. Seviyorum seni ben. Açma benimle arayı, bu aşk alır parayı. Seviyorum seni ben. Koşa koşa gel bana, canım feda baksana. Seviyorum seni ben. Arka taraf. Bir gün bile görmesem özlüyorum seni ben. Vazgeçemem hiç senden, seviyorum seni ben. Bir gün bile görmesem özlüyorum seni ben. Vazgeçemem hiç senden, seviyorum seni ben. Beni yakan ateşsin, her gün doğan güneşsin. Aldığım her nefesin, seviyorum seni ben. Beni yakan ateşsin, her gün doğan güneşsin. Aldığım her nefesin, seviyorum seni ben. Açma benimle arayı, bu aşk alır parayı. Seviyorum seni ben. Koşa koşa gel bana, canım feda baksana. Seviyorum seni ben. Açma benimle arayı, bu aşk alır parayı. Seviyorum seni ben. Koşa koşa gel bana, canım feda baksana. Seviyorum seni ben. Teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun, mersi. Canım sağ ol.